Merhaba arkadaşlar. MasterChef 2025'te ceketler sahiplerini buluyor. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte ikinci ceketi kimin alacağı ile ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef 2025'te ilk ceketin sahibi ÇAĞATAY oldu. ÇAĞATAY ilk günden yukarı çıkarak çok büyük avantaj sağladı. 3 gün yukarıda diğerlerini izleyerek dinlenmiş ve finallere hazırlanmış olacak. Geriye 3 ceket kaldı. İkinci ceketi giyebilmek için yarışmacılar yine 2 tur halinde yarışacaklar. İlk turda mango ve taze biberiye ile herkes kendi tabağını yapacak. İlk turda yüksek puan alanlar ikinci turda daha avantajlı olacaklar. İkinci turda ise konuk olarak gelen şef Osman Sezener'in kereviz kebap ve karides tabağını yapacaklar. İki turda toplamda en yüksek puanı alan yarışmacı Çağatay'dan sonra ikinci ceketi giyen yarışmacı olacak. ÇAĞATAY bir kağıda not olarak ilk 2 gün ceket giyersem saçlarımı kestiririm diye söz vermiş. Saçını da hemen arkada kestirip geliyor. Ceket mücadelesinin ikinci gününde en avantajlı isimlerin SEZER ve HAKAN olduğunu düşünüyorum. Bu isimlerden ikisi kesinlikle ceket giyecektir. İkinci ceketi giymeye yakın ismin ise SEZER olduğunu düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce ikinci ceketi giyen yarışmacı kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.